Haber Vaktim sitesi yazarı Ali İlbey, Öcalan için Allah'a, peygamberimize, İslam'a ve diğer dinlere inanmadığını defalarca beyan etmesiyle elebaşısı olduğu kanlı örgütün cani, nekrofil ve bölücü olmasının yanında küfür olduğunu tescillemiş oldu diyor. İlbey, evrim teorisine inandığını,
Bak bunu, bak ha güzel dinle evet.
Darwinist ve Marksist olduğunu beyan eden bu cani kişi nasıl oluyor da Türkiye'deki Kürtlerin önderi olarak görülüyor sorusunu da sormuş yazısında.
Kardeşim bu topluma ne kadar faydalı faaliyetlerimizin güçlü olduğunu gösteriyor. Her yere mührümüz gidiyor. Abdullah Öcalan'ın ve PKK'nın Allahsız kitapsız olduğunu belgelerle ispat ettik. Ve bütün bölge uyandı. Halk kahramanı gibi gösteriyorlardı. Ondan sonra bak Güneydoğulu aslanlarımız, Kürt kardeşlerimiz bunlardan nefret etti. Ve yalnız kaldılar şu an. Her yerde sövülüyorlar, her yerde aşağılanıyorlar. IŞİD de bunları kazıyıp attı. Allah'tan onlara bir bela olarak geldi bu.